Herkese mutlu akşamlar. Bu akşam konumuz Futbol Akademisi ve kalite. Sevgili hocam Fatih Ibradi ile birlikte biraz sonra bu akşamın futbol sohbetine başlayacağız. Evet, Fatih hocam geldi. Yayının tekrar devamı olmayacak. Küçük bir iki parça paylaşım yapacağım sonrasında. Hocam selamlar.
Selamlar.
Ters oldu.
Ters oldu, çeviriyorum.
Tabii.
Oldu mu?
Gayet iyi. İyi akşamlar hocam, nasılsınız?
İyidir. Ne var ne yok Alper Bey.
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sağlığımız, saatimiz yerinde.
Çok şükür.
Sıcaklar yoğun İstanbul'da tabii.
Aynen sıcaklar. Neyse biraz azaldı. Biraz azaldı.
Biraz azaldı. Haftaya biraz daha tekrar çoğalacağını söylüyorlar ama herhalde bir daha Temmuz'da olduğu gibi olmaz bu.
Ah.
Hocam evet, futbol liglerinde başlamasına az zaman kaldı. Tabii gençlerimiz, çocuklarımız da futbol sahalarında hazırlıklarını yapıyorlar. Onlar da çalışmalarını yapıyor. Yeni sezon için futbol akademileri başlayacak zaman içerisinde çalışmalarına. Futbol akademilerinde kalite. Evet, bu akşamki konumuz ana başlık bu herhalde, değil mi hocam?
Ses biraz gidip geliyor ses. Tam oturmadı yayın bağlantı. Tekrar söyleyebilir misiniz?
Evet hocam, bu akşamki konumuz futbol akademisinde kalite. Kalite her şeyde olduğu gibi futbol akademilerinde de en önemli hadise tabii. Yani kaliteli ortamlarda kaliteli işler yapılır, kaliteli çocuklar yetişir, kaliteli verim alınacak işler yetişir olur herhalde, değil mi hocam?
Evet ama güne kötü bir haberle başladık. Altınordu, şimdi kalite deyince Türkiye'deki çocuk futbolunda tek markamız.
Evet.
Yani yıllardır hep söylediğim şey, 139 tane profesyonel kulüp Sadece Altınordu'nun başlatmış olduğu, uzun yıllar önce başlatmış olduğu bir çocuk futbolu, genç futbolu projesi vardı.
Maalesef. Çok acı. Maalesef çok acı.
O da bugün çok değerli, saygıdeğer Başkan Seyit Mehmet Özkan Bey son yazı diye bir veda cümleleriyle o da pes etti demeyeyim, mutlaka birçok sebebi var zaten, birçoğunu yazmış. Orası da artık